Rahat olun gençler, sıkıntı yok. Keyfinize bakın yani. Lütfen. Allah Allah, ne şimdi?
Ört kızım ört. Hocayı da günaha sokacaksın.
Abla ne yapıyorsun?
Hanımefendiciğim lütfen ama bizi böyle şeyler günaha sokmaz efendim.
Muhakkak öyledir hocam ama saygılı da olmak lazım değil mi?
Abla ben saygısızlık yapacak ne yaptım?
Cüzdanım. Cüzdanım yok. Polis çağırın.
Ne polisi ablacığım? Ne gereği var şimdi?
Yardım edin. Polis çağırın.
Bu kadar uzun zaman geçti. Neden hala camimize bir imam atanmaz ki? Sanki memlekette imam kalmadı.
Senden çok ben istiyorum bir an önce bir imamın gelmesini. Çünkü artık senin kıldırdığın namazların saatinden şüpheliyim.
Şüphe duyuyorsan ardımda namaz kılma Erol Efendi. Hadi oğlum namaz vakti. Git ezanı oku.
Baba, Hicabi müezzin değil mi? O niye okumuyor?
Oğlum bu sefer de sen oku. Nasılsa hafız olacak. Hadi davran.
Tamam baba.
Hoca geldi, hocamız geldi, hoca geldi.
Hocamız geldi.
Hocam, hoş geldiniz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş geldiniz hocam.
Defalarca yetkililere başvurduk. Sonunda sizi gönderdiler. Allah razı olsun. Artık camimizin bir imamı var. Hayırdır memur bey ne yaptı?
İskelede bir kadının telefonu çalmış.
Bunları hapisten çıkarmayacaksınız ki. Derslerini alsınlar.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Aa, hoca bizim mahallemize mi imam olarak geldi? <laughs> Söyleseydiniz ya hocam bize.
Efendim nereden bileceksiniz işte değil mi? <laughs> Dünya küçük.
Siz hocamızı tanıyor musunuz Müberra Hanım?
Yolda karşılaştık.
Yolda.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Siz de burada oturuyorsunuz o zaman.
Evet hocam.
Maşallah, maşallah. Çok şirin bir yermiş ya.
Evet. <laughs>
Hoca hoş geldin.
Hoş bulduk efendim.
Hocaya sakın dokunma.
Nereden böyle?
Sana ne? Artık kocası değilsin. Sana hesap vermek zorunda değil.
O benim karım, sen karışma. Nereden dedim?
Ya sen hangi sıfatla hesap soruyorsun ha? Haddini bil. Hadi yürü gidelim Seval. Hadi yürü.
Alın bakalım voltanızı siz. Görüşürüz hoca.
Memnuniyetle.
Bunlar kolay kolay adam olmaz hocam. İnşallah sizin vaazlarınızdan istifade edecekler.
İnşallah.
Buyurun hocam gidelim.
Hayırdır, nereye gidiyoruz?
Birazdan ezan okunacak.
Ha. Tabii buyurun.
Buyurun. Hocam işte camimizin imamı yokken haliyle ben idare ettim.
Maşallah.
Eh, yazları da çocuklara Kur'an kursu verdik.
Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ne güzel işte siz de bir nevi hocalık yapıyormuşsunuz.
Aman hocam bizimkisi eksik yedik. Allah affetsin. Sizin gibi alimlerin yanında lafı olmaz. Babam imamdı.
Hmm.
Bu da oğlum Oğuz. Hafızlığa çalışıyor. Dedesi gibi alim olacak inşallah. dört yüz hısvetti elhamdülillah.
Oo, oo.
Altı cüz baba.
Altı.
Bu da müezzinimiz Hicabi.
Hicabi.
Emredin hocam.
Benim adım da Ziya efendim.
Ziya hocam tekrar hoş geldiniz. Sayenizde camimiz eski ihtişamlı günlerine dönecek inşallah. Buyurun hocam.
Hocam bir soru sorabilir miyim?
Sor bakalım.
Hocam biz ölüp gittikten sonra şeytan kabir azabında bize musallat olur mu hocam?
Hicabiydi değil mi?
Hicabi hocam.
Ee, şimdi Hicabi evladım. Öldükten sonra kabirde tekrar ayaklanıp namaz mı kılacaksın? Ya da hayırlı bir iş mi yapacaksın yani? Şeytanın ölülerle işi olmaz evladım.
Tamam hocam. Allah razı olsun.
Ee, cemaat safları sıklaştıralım. Safları sıklaştıralım. <clears throat> Evet. E, bugünkü namazımızı da Halil Efendi kıldırsın. Buyur Halil'ciğim.
Olur mu hocam öyle şey?
Aa, niye olmasın yahu? Ben yokken burada namazı Halil Efendi kıldırmıyor muydu?
Öyle ama hocam siz varken.
İtiraz istemem. Madem ki ben imamınızım, bu namazı Halil Efendi kıldıracak. Hem böyle olması daha makbul. Buyurun.
Allahu Ekber.
Allah kabul etsin hocam.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin. Allah kabul etsin.
Hadi gidelim.
Hocam, bir soru sorabilir miyim hocam?
Hicabi oğlum, daha ilk günden sorularınla hocamızı sık boğaz etme. Hocamız bundan sonra bizimle. Şimdi kendisi yol yorgunudur. Gidelim bizim eve. Allah ne verdiyse yiyelim. Sonra da hocamıza kaldığı yeri gösterelim. Öyle değil mi hocam?
Gayet tabii.
Kertenkeleyi yakalamak benim kaç yılıma mal oldu, haberiniz var mı? O herif benim hayatımı, itibarımı, her şeyimi çaldı. Suçluların işi kaçmak. Onları da yakalamak benim görevim. Değil mi müdürüm?
Gayet tabii.
Sizin de göreviniz benim yakaladığım mahkumların kaçmasına engel olmak. Değil mi müdürüm?
Amirim, bence kertenkelenin kaçmasından siz sorumlu değilsiniz. Çünkü kertenkele hapishaneden kaçmadı, karakoldan kaçmadı, hastaneden kaçtı. O yüzden kanımca suçlu başhekimdir.
Başhekim kim?
İşte onu bilmiyorum amirim. Uçtu kaçtı.